Arabesk müziğin kraliçesi Gül Tut'un, Güllü, şüpheli ölümü soruşturması, tanıkları asıl tehdit edenin kim olduğu sorusu etrafında düğümlendi. Merhumenin kızı Tuğyan Ülkem Gülter'i suçlayan patron Ferdi Aydın'ın avukatlarının savcılığa sunduğu deliller, tehdit zincirinin Tuğyan ve çevresinden geldiğini resmen iddia etti. Ferdi Aydın'ın avukatları, yaptıkları açıklamayla tehdit suçlamasını Tuğyan Ülkem Gülter ve destekçilerine yöneltti. Tanıklar Bircan Dülger ve Çağrı Kutlu, savcı huzurunda Tuğyan Ülkem ve çevresi tarafından tehdit altında olduğunu, can güvenliklerinin bulunmadığını yazılı olarak ifade etmiştir. Bu, Tuğyan ve çevresinin, kendileri aleyhine ifade veren tanıklar üzerinde baskı ve sindirme uyguladığını gösteren en somut delil olarak kayıtlara geçti. Tanıkların can güvenliğini tehlikeye atma pahasına verdikleri ifadeler, cinayet şüphesini güçlendirirken Tuğyan'ın, "Annemi öldürmek için katil bulur musun?" yazışmaları tehdidin kaynağının kim olduğunu gösteriyor. Avukatın, Tuğyan'ı suçlayan tanık Bircan Hanım'ın aslında, "Ferdi tarafından tehdit ediliyorum" diyerek kendisinden vekaletname çıkardığı iddiası, dosyadaki en büyük şüphe kaynaklarından biri haline geldi. Avukat, Bircan Dülger'in hem tehdit altında olduğunu hem de Tuğyan'ın masumiyetini kanıtlayacağını öne sürmüştü. Ancak Bircan Hanım'ın, Tuğyan'ın "Annemi öldürmek için katil bulur musun" yazışmalarını ve elindeki tüm kayıtları savcılığa teslim etmesi, avukatın bu tezinin güvenilirliğini tamamen sarstı. Güllü'nün patronu Ferdi Aydın'ın avukatları, Bircan Hanım ve Çağrı Bey başta olmak üzere tüm tanıkların tehdit altında, hayati tehlike altında olduklarını belirten ve Tuğyan Ülkem Gülter'i doğrudan sorumlu tutan bir suç duyurusunda bulundu. Suç duyurusunda başlarına gelebilecek en ufak şeyden, kaza, bela veya iftiradan Tuğyan Ülkem Gülter'in sorumlu olduğu belirtildi.